Körün İslam'la alakalı hiçbir şeyi sevmesi mümkün değil. Üstad Hazretleri alem-i manada gördüm ki, alem manada bütün bütün münkir gördüm diyor ona. Risale'de yazıyor bu. Alem-i manada bütün bütün münkir gördüm. Takdir başka meseledir yani takdir başka meseledir. Bir insan hiç kendisiyle alakası olmayan bir insan takdir edebilir. Onu sevmek demek değildir yani. Sevmek mümkün değildir. Çünkü o tamamen münkir. Üstadımız öyle diyor. Bir alem, bir vakayı hayalleyen diyor, bir alem manada onu bütün bütün münkir gördüm. Bir bütün bütün münkir yaz bakayım, çıkıyor mu?
Küfrü mutlakta değil mi efendim?
Küfrü mutlakta, evet.
Küfrü mutlakta.
Küfrü mutlakta.
Efendim, Üstad Hazretleri mecliste o körle e, muhatap olurken herhalde yüzüne bakmıyormuş. Öyle bir hadise var mı?
Üstad Hazretleri mecliste oturmuyordu ki. Mecliste işi yok üstadın. Üstadı çağırdılar. Efendim gelmedi. Üç dört defa çağırdılar. En sonunda e, sevdiği bir vali vardı. Onu araya koydular. Geldi. Bir tek defa meclise gitmiş. Çağırdılar. Hoş emedi ettiler. Yani karşıladı. Resmi evraklarda var. Said-i Kürdi karşılandı diye şey yapılıyor. İşte o gelişinde Üstad Hazretleri abdest alıyor mecliste. O zaman soba var tabii. Şey yapmış, paçaları sıvalı, kolları geliyor mecliste kuruluyor yani kendisini kuruluyor. Öbürlerinin tabii zoruna gidiyor bu. O herifle bir büyük münakaşası oluyor. Büyük münakaşası oluyor. Odur yani, Üstad mecliste oturmadı. Öyle bir şey yok.
Okuyayım mı? Ben bir manevi alemde İslam Deccal'ını gördüm. Yalnız bir tek gözünde teşhirci bir manyetizma gözümle müşahede ettim ve onu bütün bütün münkir bildim.
Evet. Bütün bütün münkir yani onda Hazreti Ömer Efendimiz'i sevecek bir marifetin olması mümkün değil. Bütün bütün münkir yani. Bütün bütün münkir.